Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back faster. High priority contract is available. Check your T A C map for objective location. Enemies dropping into the A O.
Ben alayım.
Al abi de arkaya gelen var.
Gelen var evet.
Moving here. On X-ray here.
Ben silahlarımı buldum.
Visual on X-ray.
Tamam, güzel.
Your squad mate found intel on the location of the next gas spread. Get it to the designated uplink station for decryption. Hurry.
Bir tanesini çektim. İkisi bir arada.
Good kill. Marking the rest of that squad on your T A C map. Go get hunting.
Şurada var.
Geliyorum sana. Burada bende. Benim burada Sinan.
Enemy soldier incoming.
X-ray spotted.
Burada da silahlar var.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Got a sniper.
Dokun.
You're a hard bastard, you'll make it.
İçeride başkası yok.
Yok, o vardı sadece. Birini çektiydim zaten. Çatıda mı?
Got an X-ray here.
Upload now. Secure the area. Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
Geldi, öteki tarafa düştü. İlk düştüğümüz yere.
Effective fire.
Ya bak ya. Diğer görevi alalım.
Upload secure.
Ya da çekelim mi hızlıdan?
Future gas spread coordinates are marked on your T A C map.
Atıyorum para.
Ben gelmişken alayım onu ya.
Ben koruyacağım bu tarafı.
Your squad mate secured intel on the next gas spread. Get it to the uplink station marked on your T A C map for decryption while there's still time. Connection established. I want you to secure that area until the upload completes. You got a loadout drop inbound. You got gas moving in.
Parayı attım.
Aynı adamlar şimdi geçti.
Transfer complete. Marking incoming gas spread coordinates on your T A C map.
Otopark mortar attı.
Mortar attı buraya.
Ve castle var.
Var.
Get your squad to the safe zone. No one gets left behind.
Ne yapalım? Aradayız burada şu anda.
Otoparkı temizleyelim.
Bence otoparkı basalım direkt. Onlar beklemiyordur ya. Raid bunlar ya.
Loadout drop headed your way.
Evet. Koşturuyor orada bir yerde.
Görevi alayım geleyim.
Looks like this intel reveals the location of the next gas spread. Get it to the designated uplink station for decryption. Hurry up.
Buraya verdim mi abi?
Down biri.
Munition box var mı bize ya?
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Ne lazım abi?
Go get hunting.
Sniper mermisi lazım. <clears throat>
You have a buy station inbound.
Yok. Buy station attım.
Eyvallah.
Parayı da attım.
Tamam alalım bir tane de garanti olsun ya.
Deployable buy station is available.
Attım munition box.
Uplink's compromised. We lost our window on that contract.
Sağdaki down.
Kaldırıyor. Kal.
Kaldı. Soldan başkası sıktı ya.
Evet evet. O bence
Nereden sıkıyorsun be abi?
sağa dönelim Castle tarafa bence. Zorlamayalım çünkü.
Altımız ne oldu?
Onlar
Gas is closing in. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Head to the safe zone.
Mark target. Flanking here.
Kill confirmed.
İşte duvar arkası.
Located the rest of them.
Lan adam buradaymış ya, arkadan gelmiş salak.
Beyler ben geçtim Castle tarafına.
Geliyorum. Yakup zaman kaybetmeyelim ya. Burada bitmeyecek oyun zaten.
O nasıl geldi oraya kadar ya?
Batarya sıkıyor. İtfaiyeye doğru mu gitsek acaba?
Vallahi o da olabilir de.
Kalabalıklaşmadan gidelim. Önünüze düştü.
They're dropping into the area. Watch the skies.
Airstrike. Önde adam.
Oo, ben öleceğim galiba.
Ben de.
Yok, sıyırdı.
Ben
Fire sale active.
Fire
Buy station prices have been reduced.
Bir evi bastım. Yakın yok.
Got a scavenger contract here.
Burada bir takım var. Bir de şurası var.
İtfaiye neredeydi?
Biraz daha para atsanız oraya.
Attım.
Kırdım orayı.
Yetmiyor bir şey yetmiyor. Yakup paranı atsana.
Tam yapacak bir şey yok.
Geldim.
Resurgence is about to end. Make it count.
Aa burada yakın.
Arkada ekip var. Yakın.
Evet. Sinan önünde. İçeride muhtemelen.
İçeride abi. Aha.
Şuraya girdiler.
Arkadaşları geliyor.
Good kill.
Bir tanesini çek.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Alttan giriyorlar, alttan.
Fire sale's over. Adjusting prices. You got gas moving in.
Nasıl zıpladın da öldürdün? Ey sövmeyeceğim diyorum ya. Sövmeyeceğim diyorum ya. Bak. Allah'ım ya Rabbim, bacaklarımı sıkmış bir de ya. Aldınız mı adamı?
Aldım aldım.
Alttakini aldık da.
You're getting another chance.
Abicim yok böyle bir şey ya. Bu nasıl oluyor ya?
Make it count.
Cam kırıldı, solum geliyor.
Ya- yakın bende yakın var biri var.
Resurgence has been deactivated. This is the end game. Your squad mates I D'd a high-value target. They're gonna need your help with this one.
Alabildin mi silahlarını Sinan?
Enemies dropping into the A O.
Aldım aldım.
Tamam.
Daha sağımızdan ses var.
Burada var. Aha. Üstte
Benim üstümde olabilir, sizin üstünüzde olabilir. Benim üstümde, benim üstümde, benim üstümde. Geliyorum size.
bir tanesi daha.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Kim var?
There are twenty-four enemies active. Kill them all.
Adamlar şaşırdı nereden geldiğini ya. Sinan burada iki yelek var istersen.
Sinan self aldım sana. Attım.
Çok az canı var be.
Tam nerede? Sağ,
İşaretledim.
sağ ol abi, aldım.
Tamam.
Serkan abi senin yan binanda galiba ya.
Olabilir ya. Baktım bir ses geldi ama.
Arka o, orada downladım ben.
Ses geliyor.
Geldi ki.
Gas is moving.
Asit geldi bana da.
Şuraya bir yere düştü.
Burada burada. Alttalar muhtemelen.
Mission box var mı? Aa alttan sepetten çekti.
Some of your squad's outside the safe zone.
O sepeti kollayalım ya. Oo şurada var.
Loadout çektiler.
Altımız geliyor galiba.
Öldü. Altımıza çok dikkat edin.
Para, para verin de saldırı atalım.
Şurada var.
Ben bir tık karşıya geldim. Munition attım buraya.
Ha, solumuz geliyor.
Beyler sepet var burada, saldırı saldırı.
Alan bizde. Alan bizde.
Aa siz. Evet tamam.
Biri bastılar abi. Biri mi düştü Sinan? Senin oraya. Arka sepete. Geldi.
Lan sanki adam adama sıkmıyorum ya.
Enemy soldier incoming.
Sağdan kaçıyor. Down.
Bir daha da şurada var.
Gas is inbound.
Ne oldu? Sinan?
Şey abi. Oynuyoruz.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Şuradan yeşilden bir kişi. Ah şurada.
Burada bir down var.
Nine left. Keep the pressure on.
Çok az canı beyler. Vurun onu. Sağ geldi. Arka, arka geldi. Arka geldi.
Man, get the fuck out of here, bro.
Only four remain. Finish the job. You're losing ground. Move it.
Beraber beraber ya.
The safe zone is far from your location.
Tamam.
İçerideler.
Yok, girme girme
İkisi de
Munition
girme girme
içeride.
box.
Binanın içindeler.
girme girme. Girme, alan bizde, girme.
Bounty target. Contract failed.
Bomba attılar içeri, girmeyin.
Gelebiliyor musun bana doğru? Arkadaşı geldi. Sola bakıyorum.
Hadi beyler. Benden çıkacaksın ha.
Suda.
Bilmiyorum ki.
Çok az canı var be.
Aha.
Çok az canı var.
Resurgence is no longer active.
Bravo.
Tamam.
This is for keeps.
Güzel.
Oh, some bitches picked the wrong fight.
İyi yolluyoruz değil mi?
Beni de winle uğurluyorsunuz.
<laughs>
İyidir iyidir candır.
Elinize sağlık beyler.
Elinize sağlık.
Kurşun işlemiyor mu? Dipçikleri işliyor değil mi?
Tabii tabii.
Dipçik adres sormaz ki sana.
Manyak bunlar ya.
Hı.
Yakup kolay gelsin. Eline sağlık. Ee, Serkan abi
Aynen Yakup, kolay gelsin kardeşim.
Eyvallah.
afiyet olsun, artık yazarsın biraz.
Sizin de elinize sağlık.
Akşama yokum ben.
Haberleşiriz e, o. Vallahi.
Ee, bu olduğumuz şehrin bayramı var. Ee, evet ondan çıkacağım.
Tamam. Tamam, sorun yok. Girersem ben alo derim sana.
Tamam tamam. Hı?
Ha tamam, hadi Allah'a emanet.
Bak Yakup vermiş.
Hadi görüşürüz.
Verir Yakup verdi.
<laughs>